Bir tanesi evli olduğunu gizleyen, kendini bekar gibi tanıtan, manipülatör, çocuk sahibi, kocaman çocuğu olan bir adamla tanışıyor ve beyefendi kendisini bekar olarak tanıtıyor. Şaşırdık mı? Hayır. Kızımız kimliği görmek istiyor, bir tuhaflık seziyor. Kimliğini vermek istemiyor. Önce veriyor, sonra elinden çekiyor. Sen bana güvenmiyor musun diyor. Kızımız da diyor ki ya diyor sende bir tuhaflık var. Ben bunu kesinlikle önüme düşecek hislerim kuvvetli çözeceğim. Bir şey var sende. Bir şey çekiyor ama bir şey de bana yapma diyor. Sonra bir zaman geçiyor. Bunlar ayrılıyorlar. İşte adam sürekli zaten şüpheli hareketlerde bulunuyor. Erkeğimiz bazı belirli saatlerde online, telefonları açık, mesajlara cevap veriyor. Bazen kayboluyor. Buluşmalara geldiğinde sadece ev buluşmaları yapmak istiyor. İnanılmaz manipülatif. Ve kızımızı sürekli çocuktan vuruyor. İşte sen e, kedi severken şey diyor mesela. Sen çocuğun ne olduğunu biliyor musun? Evlendim, boşandım. Benim bir tane oğlum var. Çocuk duygusunun ne demek olduğunu ben çok iyi biliyorum. Seninle de yapacağız çocuk diyor. <laughs> Deccal kalk kalk saygı duruşuna geç. Büyüklerin geldi. Sen bile tahmin ve hayal edemezdin bu ilişkilerin bu kadar böyle ilerleyeceğini. Neyse efendim. Ee, sürekli erkeğimiz böyle manipülatif hareketler, cümleler, geller, gitler, şüpheli davranışlar. Tabii kızımız en sonunda dayanamıyor, yol veriyor. Çünkü tuhaf tuhaf hareketleri var. Sonra çok geçmiyor, bir ay sonra kızımızın önüne bir hesap düşüyor. Boşandığını söylediği eşinin hesabı, sonra oğlunun hesabı, sonra giriyor şirketin hesabına. Adam çünkü fake hesap kullanıyormuş. Şirket hesabına giriyor. Adamın iş yeri var. Onu buluyor. Sonra oradan neye ulaşıyor biliyor musunuz? Adamın ailecek video çektiği bir YouTube kanalı var. Kızımızla beraber.